If I could melt your heart.
Ça commence un peu au hasard dans une soirée qui s'éternise. Minuit passé, il fait tout noir. Les gens s'ambiancent et je reste assise. Ça descend toutes les bouteilles. On me propose encore un verre.
So hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all, but in the end, it doesn't even matter.
Beklediğim an geldi. Cihazlarımızın şimdi kuruluşunu yapacağız. İlk adımımızı atmış olduk. Bakalım bizi neler bekliyor. Benden beklenilen performans gerçekleştirdim. Parayı kıydım. Çok para verdim. Ne diyecektim?
Kafana göre takıl.
<laughs> Hepinizin beklediği üzere yeni yerimizde bay ve bayan hizmetlerimiz olacaktır. Lazer epilasyon, cilt bakım protokolleri, bölgesel zayıflamalar ve daha birçok işlemler. Cihazımız daha var. Cihazlarımızın kurulumunu şu anda yapıyoruz. Birçok olmayan, hiçbir yerde olmayan cihazlarımız olacak. Bölgesel zayıflamayla birlikte hepimiz zayıflayacağız. Biliyorsunuz yeni yerimizde şu ana kadar yapmadığımız bir hizmete daha yer vereceğiz. Bay ve bayan olmak üzere hizmetimize dahil olacaktır. Erkekler ve bayanlar olmak üzere ayrı kapı olarak yerleştireceğiz. Vallahi gelin, çok para ver.